Hepinize selam arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz bugün. Ama durun. İzliyorsun, eğleniyorsun ama like atıp abone olmuyorsun. Şimdi like atıp abone olmanın zamanı geldi. beşten doğru geriye sayıyorum. Abone olup like atın. beş, dört, üç, iki, bir. Yaptıysanız oyunumuza başlıyoruz. Bu sesi kullanana like atıp abone oluyorum bu arada. Hadi başlayalım. Ana iki tane aynı dünya var. Üç. Tamam. Tamam seçtim. Seçtim arkadaşlar. Seçtim. Dur. Şu. Mo. Aga. Moblar diyor. Mob. Mob yazıyor. Dünyanın adına ne koysaydım komik bir şey koyardım. Ne koysam? Aga. Aga koyardım. Abi koyardım. Yani ben abi dediğimde her zaman dünya yok olacak. Bu arada ben birazcık oyuna şeyler ekledim. Ekledim. Ektirdim. Ne alaka? Birazcık ben konuşamıyorum. Mutfakta ben iki dakika dilimi unutmuşum. Çıkartmışım dilimi. İki dakika ben dilimi alıp gelsem bekleseniz olur mu? Mutfakta kalmış. Olur mu? He, olmaz. O bazı kişiler olur, bazı kişiler olmaz. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ona göre söyleyin. Gitmiyorum. Konuşamayayım. Bu arada size... Uy, silahlara bak aga. Silahlar.
<coughs> Bir tane arkadaşım var da. Benim. Bak. Şuraya giriyorsunuz. Şurada oyuna davet edin yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada ok işareti oluyor. Efoli benim bir arkadaşım. Davet gönder. Sabah uyandığında daveti görür. Vardır. Sabah uyandığında arkadaşım menüyü görür. İşte menü diyorum ya. Şeyim. Çok iyi bir ev yapmışım tahtadan. O kadar da lüks olmamış. Bu arada oyuna birazcık modları indirdim. Taşlara bakın. Çok gerçekçi. Ama kılıçlar falan gerçekçi değil. Mod ekledim bir de. Şu silahlar var. yüz mermi. Aga tamam, başka silahlar da alalım. Bak burada mermiler var mesela. Bunlar mermi. <coughs> Yok, bunlar mermi değil. Ben bunu mermi değilsem. Silahlar falan. Uf. Cartier. Dur bakayım. Allah. Şunu alıyorum ben. Bu silahı biliyorum ben çünkü. Oğlum, bunu mu aldık lan? Ezik silah aldık. Normal tabanca almışız. Allah'ım ya. Şöyle mermisini takalım. E, ne oluyor? Ya video kapanacak. Video kapanacak.